Merhaba sevgili çocuklar. Artık çıkarma işlemi ünitesine geçtik. Doğal sayılarla çıkarma işlemi ünitesi sorularını cevaplandıracağız. otuz sekiz sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yeni bir sayı elde ediliyor. Burada söylenileni yapalım. otuz sekiz sayısının rakamlarının yerlerini değiştirelim. Yani üçün yerine sekizi, sekizin yerine üçü yazalım. seksen üç elde ederiz. Elde edilen sayı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri elli artmıştır diyor. Çocuklar, onlar basamağındaki ilk sayımızda rakamın basamak değeri otuz idi. üç tane onluk gösteriyordu. Basamak değeri otuzdu. Şimdi yeni elde ettiğimiz sayının basamak değeri seksen. elli artmıştır diyor. Evet, otuzdan seksene elli sayı artış olmuş. Doğru. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri elli azalmıştır. Şimdi birler basamağına bakıyoruz. Sayımız otuz sekiz iken seksen üç olmuş. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri sekiz idi. sekiz tane birliği gösteriyordu. Yeni elde ettiğimiz sayı üç tane birlik gösteriyor. üç. Peki sekizden üçe ne olmuş? beş azalmış. Ama burada elli azalmış diyor. Yanlış. Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri beş azalmıştır. Onlar basamağındaki onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. A seçeneğinde değerlendirmiştik çocuklar. elli azalmıştı. Burada da beş artmıştır diyor. Hayır. Onlar basamağındaki rakam üç iken sekiz olmuş. Basamak değeri otuz iken seksen olmuş. Bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oluyor, doğru cevap. Verilen çıkarma işleminde kutu yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuklar, bir çıkarma işleminde, bir çıkarma işleminde çıkan ile eksilenin toplamı, özür diliyorum, çıkan ile farkın toplamı eksilene eşit olmalı. Yani on dokuz ile kutuyu topladığımız zaman bize altmış yedi sayısını vermeli. O halde eksileni bulmak için, çıkan sayıyı bulmak için ne yapmamız lazım? Eksilen sayıdan farkı çıkarmamız gerekiyor. İkisini topladığımız zaman altmış yedi yapacak. Bir de unutulmaması için ben çocuklarıma şunu söylüyorum. Slogan çıkarma işleminde en büyük eksilen başka büyük yok.
Niye söylüyorum bunu? Çocuklar bazen topluyorlar. altmış yedi ile on dokuzu topluyorlar. Ortaya da seksen altı gibi büyük bir sayı çıkıyor. seksen altı. seksen altı olması mümkün değil. Çünkü grup çıkarma işlemindeki en büyük sayı eksilen olmak zorunda. En büyük sayı. Yani bulacağınız sayı mutlaka altmış yediden küçük bir sayı olmalı. Onu da nasıl buluyoruz? Tabii ki altmış yediden on dokuzu çıkararak. yediden dokuz çıkmaz. Komşuya gittik, onlu kaldık, beş kaldı. Aldığım onluğu yediye verdim, on yedi oldu. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. beşten bir çıkarsa dört kalır. Cevabımız C seçeneği oluyor. Bir büfeye günlük altmış üç tane gazete geliyor. Gün boyunca iki düzinesi satıldığına göre, iki düzinesi satılıyor. İki düzine ne demek? İki tane on iki demek. İki tane on iki de yirmi dört yapar. Artık iki düzinesi yerine yirmi dört tanesi satıldığına göre diye düşüneceğiz. Kaç tane gazete kalmıştır? Çocuklar altmış üç tane gazete geliyor ve bunun yirmi dört tanesi satılıyorsa yirmi dördü çıkarmamız gerekiyor. üçten dört çıkmaz. Komşudan onlu kaldım, burası beş kalır. üçe on verdiğim zaman on üç olur. on üçten dört çıktı, dokuz kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. Gazetecinin elinde büfede otuz dokuz tane gazete kalmış oluyor. Cevabımız B. Kerem topladığı papatyalardan on yedi tanesini arkadaşına verdi. Topladığı papatyalardan on yedi tanesini çıkardı verdi. Kalan yirmi dört papatyayı, kalan sayı yirmi dörtmüş. Annesine veren Kerem kaç papatya toplamıştır? Topladığı papatyaların sayısını bilmiyoruz çocuklar. Arkadaşına verdiği on yedi tane, annesine kalan da yirmi dört tane. Biraz önce ne söylemiştim? En büyük eksilen. Dolayısıyla eksilen sayının on yediden de yirmi dörtten de büyük olması gerekiyor. Nasıl büyüteceğiz? Tabii ki kalan ile kalan ile çıkanı toplayarak büyüteceğiz. O zaman yirmi dört ile on yediyi toplamalıyım daha büyük bir sayı elde etmek için. yedi, dört daha on bir, elde var bir onluk, iki, bir daha üç, bir de elde dört. kırk bir tane papatya toplamış Kerem. Cevabımız B.
otuz beş yolcusu bulunan bir otobüsten yedi yolcu indi. Çocuklar buraya kadar hemen uygulayalım. otuz beşten yedisi çıktı. Otobüsten çıktı gitti. beşten yedi çıkmaz. onlu kaldım, iki kaldı. beşe on verdim, on beş oldu. on beşten yedi çıktı, sekiz kalır. iki aşağıya. Otobüste yirmi sekiz yolcu var. Yeni binenlerle birlikte kırk iki yolcusu bulunan otobüse bu durakta kaç yolcu binmiştir? Evet, otobüsümüz yola çıktı yirmi sekiz yolcusuyla. yirmi sekiz yolcuyla devam ederken yolcular biniyor. Ne oluyor? Çoğalıyor. Kaç yolcu bindiğini bilmiyoruz. Ama otobüste kaç yolcu olduğunu biliyoruz. kırk iki yolcu olmuş. O halde toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulma. Ne yapacağız? Bulacağımız sayı çocuklar kırk ikiden küçük olmalı tabii ki. Ne yapalım? kırk ikiden yirmi sekizi çıkaralım. ikiden sekiz çıkmaz. onluk alıyorum. ikiye onluk veriyorum. on iki oluyor. on ikiden sekiz çıkarsa dört kalır. üçten iki çıkarsa bir kalır. on dört yolcu binmiş. Cevabımız C. Mesut'un doksan üç tane cevizi vardı. doksan üç ceviz vardı. Bir miktarını arkadaşına dağıttıktan sonra, dağıtmak ne demek? Azaltmış. Çıkarma işlemi yapmış. Arkadaşlarına çıkarmış vermiş. yetmiş yedi cevizi kalmış. Mesut arkadaşlarına kaç ceviz dağıtmıştır? doksan üçten bir sayı çıkmış, yetmiş yedi kalmış. Hatırlıyorsunuz, en büyük eksilen başka büyük yok. Demek ki buradaki en büyük sayı doksan üç olacak. doksan üç ile yetmiş yediyi toplamayın sakın. Daha büyük bir sayı çıkar ve doksan üçten daha büyük bir sayıyı çıkaramazsınız. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen doksan üçten yetmiş yediyi çıkaralım ve arkadaşlarına dağıttığı ceviz sayısını bulalım. üçten yedi çıkmaz. onluk alıyoruz komşudan sekiz kalıyor. üçe onluk veriyorum on üç oluyor. on üçten yedi çıkarsa altı kalır. sekizden yedi çıkarsa bir kalır. on altı ceviz dağıtmıştır. Cevabımız A. Evet, bu sorumuzda çocuklar bazı sayılar sembollerle ifade edilmiş. Mesela kare on dokuzmuş, üçgenimiz on birmiş. Hemen ilk işlemimizde karenin yerine on dokuz yazıyoruz. Üçgenin yerine de on bir yazıyoruz ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. dokuzdan bir çıktı sekiz, birden bir çıktı sıfır. Yıldızımızı bulduk. Yıldızımız sekizmiş. Yıldızla kalp toplandığı zaman on bir yapıyormuş.
Toplama işleminde verilmeyen sayıyı bulma. İki tane küçük sayı toplanıp bir tane büyük sayı olmuş. O halde kalp on birden daha büyük olamaz. Ne yapmamız lazım? on birden sekizi çıkarıp kalbi bulmamız lazım. üç. Evet, kalbimiz üçmüş. Üçgen birler basamağında sekiz rakamı bulunan iki basamaklı en küçük doğal sayı. Çocuklar iki basamaklı diyor. Hemen sayıları yazacağım yeri işaretliyorum. Neymiş? Birler basamağında sekiz olacakmış. Hemen birler basamağına sekiz yazdım. İki basamaklı en küçük. İki basamaklı en küçük sayı on. Ama birler basamağına sekiz yaz demiş. O zaman bir yazabilirim en küçük birler basamağına. Ve çocuklar üçgenimi buldum. on sekizmiş. Şimdi de karemi bulayım. Onlar basamağında üç rakamı bulunan. Onlar basamağına üç yazacakmışım. İki basamaklı en büyük doğal sayı. En büyük. otuz olabilir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. otuz dokuzdan sonra kırk oluyor. Onlar basamağı dört oluyor. O zaman buraya yazabileceğim en büyük sayı da dokuz olur. Karemi de buldum. Ne istiyor benden şimdi? Verilen bilgilere göre kare eksi üçgen işleminin sonucu kaçtır? Kareden üçgeni çıkarmamı istiyor. Yani otuz dokuzdan on sekizi çıkaracağım. otuz dokuzdan on sekizi çıkarıyorum. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Cevabım C. on dört fazlası otuz yedi olan sayının yirmi üç eksiği kaçtır? Çocuklar, on dört fazlası demek bir toplama yapılmış. Toplama işlemi yapılmış, otuz yedi bulunmuş. O zaman bu yapılan işlemi bir başkası yapmış bu işlemi. Bu işlemi şurada yapıyorum. Bir sayıya on dört eklenmiş, fazlası dediği için bunu anlıyoruz ve otuz yedi bulunmuş. Şimdi bu sayının, öncelikle bu sayıyı bulmamız lazım. Hangi sayıya on dört eklenirse otuz yedi bulunur? Hemen bu verilmeyen toplananı bulmak için otuz yediden on dördü çıkarıyorum. yediden dört çıktı, üç kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Evet, burada bize verilmeyen sayı yirmi üçmüş.
yirmi üçün yirmi üç eksiği diyor. Bakın şurada on dört fazlası otuz yedi olan sayının dedi ya bize. O sayıyı bulduk. O sayı yirmi üç. yirmi üçün diyeceğiz artık buraya. yirmi üçün yirmi üç eksiği. yirmi üçün yirmi üç eksiği ne demek? yirmi üçten yirmi üçü çıkar demek. sıfır, sıfır. Cevabımız A. yirmi eksi on üç eşittir yedi. Verilen işlem aşağıdaki problemlerden hangisinin çözümü olabilir? on üç eksi yirmi olan sayı kaçtır? on üç eksi yirmi olan sayı bir sayıdan on üç çıkar ve yirmi bul demektir çocuklar. yirmiden on üç çıkar diyordu. on üç eksi yirmi olan sayı kaçtır? on üç eksi yirmi olan sayı kaçtır? on üç eksi yirmi olan sayıyı bulalım. Eksilen, en büyük eksilendi. yirmi ile on üçü toplamamız gerekir. otuz üçtür deriz. Cevap otuz üç. Bu olabilir mi? Hayır. Ayça yirmi fındığın on üçünü yedi. Geriye kaç fındığı kaldı? Bunu nasıl çözeriz? yirmiden on üçü çıkararak çözeriz ve geriye yedi fındığı kalır. Evet, bu doğrudur. Melisa'nın yirmi tane tokası vardı. Kuzene yedi tane daha verdi. O zaman yirmiyi yedi ile toplayıp yirmi yedi bulmamız lazım. Bu da olamıyor. Cevabımız B seçeneği. Evet çocuklar, toplama işleminde toplama işlemi var. Bir çıkarma işlemi var verilmiş. Aynı işlemde hem toplama hem çıkarma işlemi var. Ve sembolleri bulmamız isteniyor. Kare yerine hangi sayı yazılmalıdır? Çocuklar burada ilk işlemde, birinci işlemimizde hem kareyi bilmiyoruz hem üçgeni bilmiyoruz. O halde iki tane bilinmeyen sayı olduğu için tek bilinmeyen sayıya, yani ikinci sayıya işleme bakalım biz. kırk sekizden üçgen çıktı, yirmi yedi kaldı. Çocuklar yan yana verilen toplama işlemlerini anlayabilmek için mutlaka alt altıya yazın. kırk sekizden üçgen çıktı, yirmi yedi kaldı. Bir çıkarma işlemi ve çıkarma işleminde çıkan sayı verilmemiş bize. Çıkan sayıyı soruyor. En büyük eksilendi. En büyük eksilen olacağına göre toplama işlemi yapmamız imkansız. Ne yapacağız? kırk sekizden yirmi yediyi çıkaracağız ve üçgeni bulacağız. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Üçgenimiz yirmi birmiş. Bulduğumuz sayıyı ilk işlemdeki yerine yazalım. Yani üçgen yerine yirmi bir yazalım. Şimdi işlemimiz çocuklar ne oldu? yirmi üç ile elli beşi topla. Hemen toplayalım. yirmi üç, elli beş daha, üç, beş daha sekiz, iki, beş daha yedi. Şimdi şu ikisinin yerine yetmiş sekiz yazacağım. yetmiş sekizden de kareyi çıkaracağım. Şuraya geçeyim. yetmiş sekizden yetmiş sekizi nasıl bulduğumuzu biliyorsunuz. yirmi üç ile elli beşi topladık. Kareyi çıkaracağım ve yirmi bir bulacağım. Yine çocuklar çıkarma işleminde çıkan sayıyı bulma. Ne yapacağım? Çıkan sayı eksilenden mutlaka küçük olmalı. O halde eksilenden farkı çıkarırsam yetmiş sekizden yirmi biri çıkarırsam kareyi bulabilirim. sekizden bir çıktı, yedi kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. Cevabımız C seçeneği. kırk iki eksi çember yıldız demiş, yirmi dört. Eksilen, çıkan, kalan. Ne olacaktı? Eksilen en büyük sayı olacaktı çocuklar. Verilen çıkarma işleminde çember ve yıldız birer rakamdır. Çemberle yıldızı toplarsak kaç buluruz diyor. Burada tek tek düşünmemize gerek yok. ikiden kaç çıkarsa dört kalır, komşuya gidelim onlu kalalım dememize gerek yok. En büyük eksilendi. Dolayısıyla bu çember ve yıldızla gösterilen sayı eksilenden daha küçük bir sayı olmalı. O halde kırk ikiden yirmi dördü çıkararak çember ve yıldızı bulabilirim. ikiden dört çıkmaz. Komşudan onlu kaldım, üç kaldı. ikiye on verdim, on iki oldu. on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. üçten iki çıktı, bir kaldı. Çemberle yıldızımız çocuklar on sekizmiş. Ne diyor? Çember ile yıldızı topla. Yani bir ile sekizi topla diyor. dokuz buluyoruz. Cevabımız A seçeneği oluyor.
Üçgen yıldız iki basamaklı bir sayı. Üçgenin basamak değeri yıldızın basamak değerinden on dört fazladır. Buna göre üçgen ve yıldız işleminin sonucu kaçtır diyor. Çocuklar üçgenimiz onluk ve yıldızımız birlikleri gösteriyor. Basamak değeri on dört fazlaymış. Şimdi bakalım. Onluk olduğuna göre en küçük onluk bir olabilir. Bu sıfır olabilir. Bunun o zaman basamak değeri bir olur. O şey on olur. Bununki sıfır olur. Demek ki bir ile sıfır olmadı. Peki bir ile bir, bir ile iki olur mu? Hayır. Olmaz. Çünkü çocuklar on, on dört fazladır diyor. Basamak değeri bunun on dört tane fazla olacak. Biz buradaki sayımızı büyütürsek, yani burayı iki yaparsak bunun basamak değeri iki olur. Aradaki fark sekize düşer. O halde on olması mümkün değil diyorum. Peki yirmi olabilir mi? Yani üçgen yerine iki yazılırsa basamak değeri yirmi olur. Basamak değeri yirmi olunca yıldız ile yıldız birler basamağındaydı. Yıldızın değeri ne olmalı ki aradaki fark on dört olsun? Yıldıza kaç diyelim, yirmiden kaç çıkaralım ki on dört kalsın? Tabii ki altı çıkarmalıyız. yirmiden altı çıkardığımızda on dört. Cevabımız B seçeneği oluyor. Çocuklar üç olabilir miydi acaba diye aklınıza gelebilir. üç olamaz. Hemen deneyelim. Üçgen yerine üç ya da daha büyük bir sayı yazılamaz. Çünkü o zaman basamak değeri otuz olur. otuzdan yıldızın basamak değerini, ki yıldızın basamak değeri dokuzdan büyük olamaz. En büyük olabileceği sayı dokuzdur. Birler basamağına yazılabilecek en büyük sayı dokuzdur. O zaman dokuz olur basamak değeri. otuzdan da dokuz çıkardığımızda yirmi bir olur. Birler, onlar basamağı, yani üçgenin yerine mesela altı yazmış olsak basamak değeri altmış olur. altmıştan dokuz çıkarsa elli bir kalır. Sayı gittikçe büyür. O halde çocuklar çözümümüz, şuraya doğrusunu yazayım tekrar. Üçgen iki olmalı, basamak değeri yirmi olmalı ve yıldızımız dokuz olmalı, özür dilerim altı olmalı. Bunun da basamak değeri altı olur. yirmiden altı çıkarsa on dört kalır. Cevabımız B seçeneği olur.
Kare eksi kırk iki eşittir on yedi. Kare artı yirmi eşittir üçgen demiş. Çocuklar daha önce uyardığım gibi bakın ben burada alt altıya dönüştürdüm işlemi. Yan yana verilen işlemleri anlayabilmeniz için mutlaka alt altıya dönüştürün. Kareden kırk iki çıkmış, on yedi kalmış. Hatırlıyorsunuz sloganımızı, en büyük eksilen. Evet, burası eksilen. Demek ki eksilen kırk ikiden de büyük, on yediden de büyük olacak. Nasıl büyüteceğiz? kırk iki ile on yediyi toplayarak büyüteceğiz. kırk ikiyi ve on yediyi topluyorum. elli dokuz. Karenin yerine elli dokuz yazıyorum. elli dokuz artı yirmi yetmiş dokuz. Üçgenimiz yetmiş dokuzmuş. Bir çıkarma işleminde eksilen altmış yedi ve fark yirmi dokuz olduğuna göre çıkan kaçtır? Bir çıkarma işleminde, bir toplama işleminde diyorsa çocuklar bu çıkarma işleminin şablonunu yazın. Çıkarma işlemi. Eksilenden çıkan çıktı. Kalan. Şimdi de bu şablonu yazdıktan sonra verilenleri, verilen sayıları şablonun üstündeki yerine yerleştirin. Bu anlamanızı kolaylaştıracaktır. Yoksa bakar durursunuz, yani neymiş ne olmuş anlamaya çalışırsınız. Şablonumuzu, şu boş şablonumuzu mutlaka yazıyorsunuz. Eksilen altmış yedi, hemen eksilen yerine altmış yediyi yazdım. Fark yirmi dokuz, fark dediği burası kalan sayı. Çıkanı bulacağız. En büyük eksilen, yani bu işlemdeki en büyük sayı altmış yedi, çıkan sayı altmış yediden daha küçük. Peki bu ikisi arasında ne yapalım? Küçük bir sayı bulalım. altmış yediden yirmi dokuzu çıkaralım. yediden dokuz çıkmaz. onluk aldım, beş kaldı. yediye on verdim, on yedi oldu. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. beşten iki çıkarsa üç kalır. Ve çıkan sayımız otuz sekizmiş. Cevabımız A. Son sorumuzu soruyor, çözüyoruz sevgili çocuklar. Onur kırk altı ile otuz dokuzu yanlış toplayarak doksan beş bulmuştur. kırk altı ile otuz dokuzu toplamış, doksan beş bulmuş. Yanlış tabii ki. Buna göre yanlış sonuç yani doksan beş doğru sonuçtan kaç fazladır? Ha, doğru sonucu bulmamız lazım o zaman. kırk altı ile otuz dokuzu toplayalım.
altı, dokuz daha on beş, elde var bir onluk. dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz. Bu yanlış sonuç. Bizim yaptığımız doğru sonuç. Yanlış sonuç doğru sonuçtan kaç fazla? Kaç fazla, kaç eksiktir diye sorduğu zaman çıkarma işlemi yapıyoruz. Hemen doksan beşten doksan beşten seksen beşi çıkarıyoruz ve aradaki farkı buluyoruz. on. Cevabımız B seçeneği oluyor. Çocuklar bu dersimizin sonuna geldik. Sonraki derste çıkarma işlemi sorularını çözmeye devam edeceğiz. Görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.